Sevgili Atatürk severler ve sevgili öğrenciler, bugün burada bir ulusun yeniden doğuşuna önderlik etmiş Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak için toplanmış bulunmaktayız. 10 Kasım yalnızca bir anma günü değil, Atatürk'ün düşüncelerini ve devrimlerini geleceğe taşıma, atamızın mirasına sahip çıkma günüdür. Milli Eğitim Bakanlığı 2024 ve 2025 yıllarında 10 Kasım için alan haftayı ara tatil olarak belirledi. Oysa ara tatil uygulamasının başladığı 2019 yılından bu yana Kasım ayında yapılan ara tatil 10 Kasım'a ve Atatürk Anma Haftası'na denk getirilmiyordu. Ancak Cumhuriyet ve laiklik karşıtı açıklamalarıyla gündeme gelen kurucumuz ve baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Cumhuriyet'in değerlerinin eğitim sistemindeki yerini azaltmaya çalışan Yusuf Tekin, Milli Eğitim Bakanı olduktan sonra 10 Kasım'ı ara tatile denk gelmeye başladı. Bunun bir tesadüf olmadığını hepimiz biliyoruz. Bu yalnızca bir planlama tercihi değil. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hatırasına yönelik sistemli bir görmezden gelme çabasıdır. 10 Kasım bir tatil günü değildir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anma, onun ülkemiz için yaptıklarını ve düşüncelerini öğrencilerimize aktarma, ulusal birlik ve beraberlik duygusunu pekiştirme günüdür. Okullarda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü görünmez kılmaya çalışan her girişimi üzülerek ve onlar adına utanarak izliyoruz. Bu millet hiçbir zaman kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü unutmadı. Unutmayacak, Cumhuriyet'in değerlerini ilelebet yaşatacaktır. Okullarda, sınıflarda, bahçelerde, sokaklarda öğrencilerle, çocuklarla, gençlerle birlikte yapılan her tören, okunan her şiir, her saygı duruşu yalnızca geçmişe saygı değil, geleceğe verilmiş bir sözdür. Baş öğretmenimiz Atatürk'ün ülkemiz için hayal ettiği fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür neslin yetiştirilmesi için atılan bir adımdır. Atamızın bize emanet ettiği Cumhuriyetimize ve onun değerlerine sahip çıkma görevidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ne kalbimizden ne de ülkemizden silemezsiniz. Cumhuriyet değerlerini eğitimden çıkaramazsınız. 10 Kasım'ı tatillerle gölgeleyemezsiniz. Çünkü biz varız. Biz oldukça 10 Kasımlar da olacaktır. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok var olun.